Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Sultan Derneği bağışçılarımız, 25 Kasım 2023 Çad Encemine'deyiz. Buradaki bir okul medrese bahçemizde sizlerin desteklerinizle beraber su kuyusunu biraz sonra dualarla açacağız inşallah. Allah Celle Celaluhu yapmış olduğunuz hayırlarınızı kabul eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Sa'd bin Ubade gelir, der ki ya Resulallah, annem vefat etti. Onun için nasıl bir hayır hasenat yapayım, nasıl bir iyilik yapayım der. Onun için sadaka-i cariye bir infak yapabilir miyim diye sorunca Efendimiz de tabi yapabilirsin buyurur. Peki ya Resulallah, ne yaparsam Allah katında daha değerlidir, kıymetlidir diye sorunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdular ki insanların ve hayvanların su ihtiyaçlarını gidermek Allah katında çok kıymetlidir. Kiminiz vefat etmiş annenizin babanızın adına, kiminiz yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu hadisini duydunuz, işittiniz. Kim bir Müslüman susamış bir Müslümana su içirirse Allah Celle Celaluhu kendisine yarın cennette içerisinde cennet kokuları olan, içerisinde cennetten güzel rahihalar olan o içeceği içirir. Hadis-i şerifini duydunuz ve bir Müslümanın, buradaki kardeşlerimizin su ihtiyacını gidermek için yardım yaptınız, destek gönderdiniz. Allah Celle Celaluhu niyetlerinizi kabul eylesin, hayırlarınızı makbul eylesin. Rabbim Celle Celaluhu ölmüşlerinize rahmet eylesin. Burada yapılan bu hayır hasenatı, bu sadaka-i cariyeyi Rabbim Celle Celaluhu kıyamet sabahına kadar daim eylesin. Bu çeşmeden, buradan su aktıkça buradaki kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz, talebeler, Kur'an talebeleri burada su içtikçe İnşallah kıyamet sabahına kadar sizlere hayır hasenat, ecir gidecek. Rabbim ahirette de siz böyle zor bir zamanda, şurada şu an 40 derece bir sıcak var, insanlar sıcağın altındalar, suya ihtiyaçları var. Böyle ihtiyaç olunan bir zamanda siz buraya destek oldunuz, bu insanlara suyu ulaştırdınız, maddi olarak desteklerinizle bunu yaptınız. Mahşer gününde de o güneşin çok yaklaştığı zamanda suya ihtiyaç duyduğumuz o anda Allah'ım sizlere de o bir daha arkasından susuzluk olmayan sudan sizlere de bizlere de nasip müyesser eylesin. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin. Su kuyusunun hayrını yapanlar ise Osman Hasbiye Kürkçü ve ailesi, Hüdaverdi Zeliha Kürkçü ve ailesi. Bunlar hasreten bu kuyunun masraflarını yüklendiler. Allah'ım hayırlarını kabul eylesin. Söylediğimiz, biraz önce bahsettiğimiz o büyük medihlere, o büyük güzel Allah Celle Celal katından ödüllere onları nail eylesin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Senin rızan için burada kuyu açtık. Senin rızan için burada Ya Rabbi bu kardeşlerimize bu suyu ulaştırmayı gayret ettik. Ya Rabbi sen bizleri muvaffak eyledin. Rabbimiz sana hamd ediyoruz. Allah'ım sana nihayetsiz hamdü senalar olsun Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin. Buraya uzaktan yakından Ya Rabbi maddi ve manevi burada çalışarak ve Türkiye'mizden buraya para göndererek bu işin yapılmasına vesile olan bütün kardeşlerimizden razı ol Ya Rab.
Amin.
Ne hayırlı istekleri varsa, Hangi niyet üzere yaptılarsa ya Rabbi o niyetlerini biliyorsun ya Rabbi sen kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, ya Erhamer Rahim. Sadakayı cariyelerini makbul eyle.
Amin.
Mahşer gününde, hesap gününde onların karşısına tas tamam bir şekilde çıkar ya Rab.
Amin.
Ya Rabbel Alem, buradaki bu sadakayı cariyeyi de kıyamet sabahına kadar daim eyle.
Amin.
Ya Rabbi buranın suyunu bitirme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi musluğundan devamlı şarıl şarıl tertemiz sular aksın, buradaki kardeşlerimiz buradan istifade etsinler ya Rab.
Amin.
Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El Fatiha.
Allah'ım.